Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin sekiz model Mazda iki. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal C D radyosu yuvasından ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan dokuz inç standartlarımızdaki çerçevemizi kullandık. Gördüğünüz gibi havalandırma, yani klima ayarlarının panellerinde kontrol eden yapı dörtlü kısmını komple kaplıyor ve içinde dokuz inç Android cihazımızın hatları itibariyle oluşturan çerçevemizi kullandık. İkinci önemli konu, aracın fabrikasyon soket yapısı bozulmadı. Birebir karşılık konnektörler kullanıldı. Üçüncü önemli konu ise, e, cihazın direksiyon kontrollerinin sorunsuz cihaz üzerinde çalıştırılması. bir, iki, üç, dört, beş, altı fonksiyon var. Altının tamamı çalışıyor. Onu şöyle, e, müzik dinlerken gösterelim. Ses açma, ses kısma, sessize alma, kanal geçişleri ya da şarkı atlatma, ileri geri çalışıyor. Mod tuşu da kaynaklar arası geçiş. Her dokunduğumuzda A U X, iPod, radyo, navigasyon, müzik diye ilerliyor. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk. Hatta, e, buradaki direksiyon tuşları, e, cihazın menüsünde istediğimiz şekilde de kodlanabiliyor. Yani mod tuşunu telefon cevaplama ya da farklı fonksiyonlarda atanabiliyor. Cihazın altyapısı buna olanak sağlıyor. Şu ilgili noktadan gösterelim. Steering wheel kontrol, yani direksiyon kumanda kontrollerinin üzerinden işlem yapılabiliyor cihaz üzerinde. Cihazımızı anlatmaya gelince, e, ilk önce donanımından bahsedeyim. Cihaz bin yirmi dörde altı yüz I P S ekrana sahip. Şöyle video kalitesini de gösterelim. I P S ekran olması hem dokunmatik hassasiyeti çok hızlı, artı, e, cihaz, e, farklı açılardan baktığında kesinlikle görüntüde kayıp, e, yaşatmıyor. Çok başarılı bir ekranı var. E, T üç diye bir platformun ürünü. iki gigabayt RAM, otuz iki dahili hafızalı. dört çekirdekli cihazımız. Yani donanım olarak kullanıcı, e, fazlasıyla hız bakımından da akıllı telefonların hassasiyetini sunduğu için, e, gayet başarılı bir cihaz. E, kullanıcıya neler kazandırdı? Navigasyon G P S üzerinden ya da internet paylaştırıldığı zaman Waze, Google haritalar ya da Yandex Trafik kullanılabilir. Radyo kazandırdı. Bluetooth'la telefon görüşmesi, telefonla müzik aktarımı, e, U S B'ler üzerinden ya da dahili hafızaya atılacak, e, müzikleri çalabiliyor. Cihaz şu anda dahili hafızadan müzik çaldırıyorum. Ya da, e, video içinde yine birçok formatı destekleyen video <clears throat> desteği sunuyor cihazımız. Yine dahili hafızadan bir video açtım. U S B üzerinden de videolarını kullanıcı açabilecek. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız WhatsApp destek hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Yaptığımız montaj videolarını YouTube kanalımız ya da Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz.
Behind, don't put you left behind.